Merhaba arkadaşlar, Alime'nin İğne Oyaları YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz arkadaşlar. Bugün yine güzel modelim yapımını anlatacağım. Umarım beğenirsiniz. Modelim için iplerim yeşil, saksı mavisi, pembe, yazmam siyah desenli ve ben zürafamı yaptım. Modelime başlıyorum. Modelime başlamadan arkadaşlar kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Aboneliklerim tamamen ücretsizdir. Yandaki zili aktif ederseniz bir dahaki yapmış olduğum videolarımdan anında haberdar olursunuz. Videolarımı beğenip yorumlarda olumlu olumsuz görüşlerinizi yazarsanız çok ama çok memnun olurum. Ve ben modelime başlıyorum. Evet arkadaşlar, ben modelim için ipimi düğümlüyorum. Ve buraya birkaç tane zürafa yapıyorum. iki, üç. İpimi geriye aldım. Ve buraya iki tane pırpır yapıyorum. bir, iki. İkinci pırpırın tepesine battım. Ortaya bir tane sinek kanadı yaptım. Tekrardan bir tane daha pırpır yapıyorum. Şöyle tekrar altı tane buraya zürafa yapıyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedinci de ipimi geriye aldım. Tekrar iki tane buraya pırpır yapıyorum. iki, Tekrar pırpırın tepesine battım. Tekrar zemine aldım ipimi. Tekrar buraya bir tane pırpır yaptım. Tekrardan bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. yedi tane buraya zürafa yaptım. İpimi geriye aldım. Tekrardan bir, iki, iki tane pırpır yaptım. Pırpırın tepesine battım ve zemine aldım ipimi. Tekrardan buraya bir tane pırpır yaptım. Evet arkadaşlar, modelimin zemini böyle oldu. Ben şimdi arasına çiçeklerini yapıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi ben modelimin çiçeği için iki, üçüncüye ipimi düğümlüyorum. Tekrar bir önündekine geçtim. İpimi geriye aldım ve buraya bir tane pırpır yaptım. Tekrar ipimi yukarıya alıyorum.
Ve buraya üç tane pırpır yapıyorum. bir, iki ve üç. Şöyle tekrar zemine aldım ipimi. Tekrar aynı işlem yapıyorum. Tekrardan yukarıya aldım. üç tane pırpır yapıyorum. bir, iki, ve üç. üç tane buraya pırpır yaptım. Tekrar zemine aldım ipimi. Evet arkadaşlar, bir tane daha çiçek yapıyorum. bir, bir, iki, üç. Üçüncüye düğümlüyor, düğümledim ipimi. Bir önündekine geçtim. İpimi geriye aldım. Tekrardan buraya bir tane pırpır yaptım. Tepesine battım ve bir, tekrar buraya pırpır yapıyorum. iki, üç. üç tane pırpır yaptım.
İpi zemine aldım. Tekrardan pırpır yapıyorum aynı hizada. Şöyle ipimi yukarıya aldım. Tekrar üç tane buraya pırpır yapıyorum. bir, iki ve üç. üç tane buraya pırpır yaptım. Tekrar zemine aldım ipimi. Tekrardan bir tane sık iğne yaptım buraya. Şöyle. Evet arkadaşlar, modelim böyle oldu. Ben modelimi biraz daha ilerletiyorum. Bitmiş haliyle tekrar geri geliyorum. Evet arkadaşlar, ben modelimi bitirdim. Modelimin bitmiş hali böyle oldu. Çok güzel oldu arkadaşlar. Çıtı pıtı. Kolay, gösterişli bir model oldu. Şöyle arkası. Şöyle soldan sağa gelenler için. Ve fiyatına gelince arkadaşlar, ben bu modeli bu sıklıkta yapmış olsaydım yedi yüz yedi yüz elli T L'lerde yapardım arkadaşlar. Bu benim görüşüm. Siz kendi işçiliğinize göre fiyat belirleyebilirsiniz. Yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.